Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar birlikteyiz canlarım. Bugün sizlerle şahane iki video paylaştık. Denk gelmeyen gönül dostlarımız varsa göz atabilirsiniz. Bir sonraki açılımımızda Allah nasip ederse yarın sabah 09.00'da sizlerle birlikte olacağız. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım yapmaya geldim. Sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğime saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz can dostum. Evet, harf kesen burada sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Bursa'nın B'si. İkinci harfim O ya da Ö harfi. Üçüncü harfim U ya da Ü harfi. Dördüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Beşinci harfim Edirne'nin E'si. Altıncı harfim Paris'in P'si ve son harfim Rize'nin R'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki, sizlerle bir de günün işaret mesajını alalım. Bakalım işaret mesajı ne der? Bağımlılıklar ve şöyle diyor. Bağımlılıklar sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi. Bakın, işaret mesajınız çok anlamlı geldi. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi can dostum. Evet, cevaplar kitabımızı aldık. Dileyen ben 3 cevap seçeceğim. İçinden bir soru tutup 3 cevaptan hangisi uyuyorsa onu kabul edebilirsiniz. Dileyen de 3 tane soru tutup her cevabı, her sorunuza gelen cevabı alıp kabul edebilirsiniz. Ben ilk cevabı açtım. Senin özel bir gücün var, kalbinin sesini dinle. İkinci cevabım, bir daha hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı zamanlar vardır ya, işte o zaman bu zaman dedi ve çok acı çektin, artık parayı çekeceksin dedi. Üçüncü cevap da buydu.
Sana hangileri uyduysa dediğim gibi yorumlara onu aldım, kabul ettim deyip sabitlemeyi unutma. Peki, aklındaki kişiden bir de mesajlar alalım. Bakalım karşında olsa sana ne söylemek istermiş? Zamanı geldiğinde seninle olacağım. Kırıldım ve düzeltilemeyecek gibi hissediyorum. Birlikte olmak istediğim kişi sensin. Keşke sonsuza kadar birlikte olabilsek. Şimdi zamanı değil. Bakın iki kere zaman. Ve hayatım göründüğü kadar iyi değil çünkü dedi. Zamanı geldiğinde seninle olacağım ve şimdi zamanı değil dedi. Ve hayatım göründüğü kadar iyi değil dedi. Demek ki bundan kaynaklı kişi süreci, zamanı, yapabileceklerini biraz zamana yaymış gibi gözüküyor can dostum. Peki bakalım. Anlık ve güncel enerjilerde her gece bir değerlendirme alıyoruz. Bu gece aklınızdaki kişi hangi duygu ve düşüncelerde ilerliyor ve günü nasıl geçmiş diyeceğiz hep beraber. Evet. Evet, bakalım ortaya nasıl bir tablo çıkıyor. İlk önce dediğim gibi gündemini alacağız. Bir bakalım gündeminde neler var. Ödün, şefkat, hicap, Şimdi canlarım, bugünü nasıl geçmiş, gününde ne var, neler yapmış, nasıl bir enerjideymiş. Bugün dediğimizde aslında diyor ki onaylamadığınız ve hoş görmediğiniz bir durumun içinde kendimi buldum. Utanç duyuyorum ve içinde bulunduğum durumdan bir an önce kurtulmak istiyorum. Kişinin hicap içinde olduğu, utanç duyduğu, yüzünün karardığı, yüzünün kızardığı, daha doğrusu karardığı denmiyordu değil mi? <laughs> Artık günde o kadar kelime kullanıyorum ki kusura bakmayın canlarım. Şimdi yüzünün kızardığı bir sürecin içerisinde ilerlediğini, bundan dolayı utanç duyduğunu, aslında kimsenin yüzüne bakabilecek bir potansiyelde olmadığını bile söylüyor. Ama tamam, hoş görülmeyen, onaylanamayan, utanç veren bir durumun içerisine düştüm ama ben de başkaları uğruna kendi gerçeğimden çok ödün verdim. Kimse bunu görmüyor. Hata yaptığım yanlarım var, eksiklerim ve nasıl diyeyim, noksan kaldığım yanlarım var. Ama bir de çevremdeki insanların başkalarının uğruna yaptığım fedakarlıklar, kendi gerçeğimden ödün vermeler, bunu kimse görmüyor. Hep olumsuzluklarımla, hep sıkıntılarımla, hep işte yanlışlarımla anılıyorum. Kimse de demiyor ki bak benim için de bunu yaptı. Hadi hatalarım konuşulduğu kadar, yanlışlarım konuşulduğu kadar, ödün verdiğim konuları niye konuşmuyorsunuz? Dediği bir gündem içerisinde bugün ilerlemiş sanki. Ve kişi zaten bunun utancını duyduğunu, bundan dolayı mutsuz olduğunu, sıkıntıya düştüğünü, utanç duyduğunu, kendisinin de bu içinde bulunduğu durumu kesinlikle onaylamadığını, hatta kendimi aydınlatacak yeterli olgunluğa sahibim. Hayatımda gerçekten aydınlatmam gereken önemli konularım var ve ben bunu açığa kavuşturacak, açığa çıkartacak zaten tecrübeye sahibim. Toparlayacağım, inşa edeceğim. O yeteri olgunluğa erişeceğim. Ama hani etrafımdaki insanlar da hep demek ki açığımı kolluyormuş, hep demek ki yanlışımı kolluyormuş. Bir yanlışım şu anda herkesin dilinde ama yaptığım iyilikler, yaptığım fedakarlıklar hiç kimse ağzını açıp da buna dair tek kelam etmiyor. Buna üzülüyorum dediği bir gündemden bugün sanki geçmiş. Anne şefkatini çok fazla arzuladığı bir süreçte. Beni gerçekten seven sadece annem. Koşulsuz, şartsız, hatalarımla, yanlışımla, eksiklerimle beni gerçekten seven o. Ve gerçekten bugün bu süreçlerle yüzleştiğimden beri anne şefkatine, onun sevecen tavrına Ve onun acıyarak, koruyarak, sahiplenerek sevme durumuna çok fazla ihtiyaç duydum dediği bir gündemi de bugün varmış gibi gözüküyor. Sizi çok fazla özlediği bir gün ama özlediğim kadar özleniyorum da. O da beni özlüyor. O da bana karşı soğuk değil ve o da hani nasıl diyeyim, beni düşünüyor, beni özlüyor da diye bir gündemden bugün ilerlemiş gibi gözüküyor. Evet, günü genel anlamda aklınızdaki kişinin böyle geçmiş. Bir de duygu ve düşüncelerine bakalım. Duygu ve düşüncelerinde bize ne verecek? Evlilik ve sürpriz bakın. Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın bu gece bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bir evlilikle ilgili kişinin sürpriz hazırlama yolunda bir düşünceye girmiş olabilir. Burada çok bariz şu var ki, şimdi çok yorulmuş, çok da yorulmuşsunuz. Bu dünyada, onun diliyle konuşacağım, bu dünyada mutluluğu hak eden çiftiz. Gerçekten bu dünyada mutluluğu en çok hak eden çiftin biz olduğumuzu düşünüyorum diyor. Artık mutluluktan böyle havalara uçmak, mutluluktan böyle bağırmak, sevincini böyle eşiyle dostuyla paylaşmak. Yani böyle hani kelebek olup tabiri caizse mutluluktan uçmak istediği bir süreci var. Ve kişi sırt döndüğünü, uzun zamandır sırt döndüğünü ama bu uzun zamandır da uzun vadeli planlar yaptığını, demek ki şimdi zamanı değil, zamanı geldiğinde seninle olacağım dediği sürprizler var, hazırlıklar var. Çünkü bakın burada yine bir kupa kraliçemiz var. Sevginizden emin, hissiyatınızdan emin, duygunuzdan emin. Zaten özlediğim kadar özleniyorum diye de bir cümle kullanmıştı gündeminde de. Burada gerçekten sizden emin bir kişi var ve diyor ki biz evleneceğiz ya da mevcut evliliğimiz varsa bu evliliği tekrar toparlayacağız. Ben bunun için sana sürpriz yapmaya hazırım. Bunun için çok uzun zamandır düşünüyorum. Bunu çok fazla kafamda canlandırıyorum. Mutluluk bizim kaderimiz olsun. Ayrılık bizim kaderimiz değil. Birlik, bütünlük, evlilik, sürprizler, güzel gelişmeler bizim kaderimiz olsun. Ve gerçekten özledim. Bir an önce görmek, bir an önce görüşmek, bir an önce senden karşı karşıya gelip bir noktada yüzleşmek istiyorum. Bir noktada duygularımızı daha doğrusu devreye çıkartıp duygularımızı açığa çıkartmak istiyorum ve aslında bağıra bağıra sana sevgimi göstermek istiyorum. Bağıra bağıra seni sevdiğimi sana inandırmak istiyorum. Gerçekten bu süreçte çok yoruldum. Benim şu anda ayakta durmaya, Adım atmaya, eylemselliğe geçmeye, bir şeyleri toparlamaya hiç mi hiç gücüm yok. Bundan dolayı gerçekten mutluluğu en çok hak eden çiftin biz olduğunu düşünüyorum. Ve sana yapacağım küçük sürprizler var. Senin sevgini hissediyorum. Senin sevgini alıyorum. Senin de beni hala sevdiğini, senin de evet zaten sen ilişkimiz boyunca da hiç gocunmadın. Hep gösterdin. Hep sevdiğini dile getirdin. Ya da hep sevdiğini gösterecek adımlar, eylemsellikler, niyetler içerisine girdin. Yani ben senin sevginden aslında başından beri emindim. Ve hala da bu sevginin bakiliğini hissedebiliyorum. O enerjiyi senden alabiliyorum. Ve yapacağım uzun vadeli zamanda, bakın düşünmeye başladım. Okey. Ama eylemsellik bilmiyorum birçoğunuzun hoşuna gitmeyebilir ama uzun vadeli zamana yayıldığını söylüyor. Yapacağım sürprizle bu evlilik yolunda ilerleyeceğimiz adımlar biraz benim önümü görebilmem. Çünkü sen benden zaten hep bir somut adım bekledin. Ben yapamadığımın pişmanlığını inan ki belki hiçbir zaman dile getiremedim. Belki pat diye karşına geçip söyleyemedim ama pişmanlığı hep başından beri yaşıyorum dediği gündemi söz konusu. Ve beklentilerini karşılayamamak özellikle bende ciddi bir saplantı haline geldi. Benim bu durumu bir an önce toparlamam lazım. Çok özledim. Ve özledim kadersel sürecimiz bir. Kader bizi tekrar, ben kesinlikle inanıyorum ki bir araya getirecek zaten diyor. Aramızda bir şeyler bitmedi, yarım kaldı ve bu yarım kaldığı süreçte tekrar toparlayabileceğiz. Yarım kaldığım süreçte tekrar bir şeyler inşa edilebilecek. Biz senden bakın yine burada bir mutlu aile tablosu var. Kişi gerçekten bu aile tablosunu artık gereksiz saplantılarından kurtularak, gereksiz endişelerinden kurtularak saadete erdirmek istiyor. Örnek veriyorum, evlilik korkusu olabilir. Evliliği yürütememe, sorumluluğu alamama korkusu olabilir. Evlendik, boşanırsak ben ne yaparım? Çocuklar ne olur korkusu olabilir. Bilemezsiniz kişinin aklında veya bilinçaltında yatan korkularını. Ama kendine böyle bir takım saplantı haline getirdiği korku ve davranışlarının olduğunu, bundan kaynaklı da hani bunların üzerine giderek bir şeylerle ilgili zaten beklentileriniz de bu yüzden gerçekleşemediğini, başından beri buna dair pişmanlık duyduğunu, kalbinin kırıldığını, hatta belli edemesem, etmesem bile ciddi anlamda bu konulara dair gözyaşı döktüğüm, içten içe ağladığım süreçlerim bile oldu diyor. Ve ben özledim.
Öyle bir özlem ki bu. Böyle gördüğüm yerde sarılmak istiyorum. Sarılmak ve hiç bırakmak istemiyorum. Kaderimizi yeniden inşa etmek istiyorum dediği bir döngüsü var gibi gözüküyor. Dediğim gibi kişi bu gece düşüncelerinde artık yapacağı bir sürprizle kaderinizi yeniden inşa ederek evlilik yolunda, aile yolunda, tamamlanma yolunda ilerlemek, mevcut evliliğiniz varsa artık bu evliliği mutlulukla taçlandırmak, çocukla taçlandırmak, artık hikayenizde ne varsa daha güzel boyuta getirebilmek, daha güzel seviyeye getirmek için aslında çok uzun zamandır, daha doğrusu çok uzun vadeli düşünceler içerisine girmeye başlamış gibi gözüküyor canlarım. Ve bu süreçte tabii ki kişinin iletişim kurma isteği çok fazla. Bakın. Kişide iletişim kurma isteği, haber gönderme, haber alma. Zaten bu iletişim kurma kartları bakın her destede var. Ve her destede çoğu zaman özellikle gece açılımlarımızda iletişim kurma isteği çok devreye giriyor. Ben şuna inananlardanım. Siz de inanıyor musunuz bilmiyorum ama gece hani gündüz hepimizin hayatında bir meşgalemiz, bir yoğunluğumuz, bir hani böyle aklımızdaki kişiyi bazen düşünemeyeceğimiz hastalığımız olabiliyor, hastamız olabiliyor, çalışmamız, paramız, işte dışarı koşturmalarımız, <laughs> yemektir, temizliktir, ütüdür. Bir şeylerle gün içerisinde uğraşabiliyoruz ama insan cinsiyet, yaş fark etmeksizin gece olduğunda, o karanlık çöktüğünde ve kendinle baş başa kaldığında düşünmesi gereken şeyleri daha net düşünebiliyor. Daha çok ona odaklanabiliyor. Çünkü gün bitti, sorumluluklar bitti. Gün içerisinde sorumluluklarımız var. Gece bir şeyleri sorgulamamıza veya bir şeylerin özlemini çekmemize, üzüleceksek onu üzülmemize, merak edeceksek onu merak etmemize daha vesile oluyor. Ve aklınızdaki kişinin ben kesinlikle son açılımlarda bunu görüyorum. Şu anda çok ağır enerjiler demek ki şu zamanlar adına konuşuyorum. Ağır enerjilerde şu var ki gece olunca kişi kendinle yalnız başına kaldığında çok fazla, son bir haftadır belki var çünkü bu, iletişim kurma isteği arzusuna giriyor. Birçoğunuz aranıyor olabilirsiniz. Mesaj alıyor olabilirsiniz. Birçoğunuz aranmasanız bile emin olun ki aklınızdaki kişinin elinin gittiği, arayıp aramamak konusunda defalarca kez telefonu eline aldığı garanti. Çünkü çok fazla enerji bu yönde. Kolektifin yani %80'inin %90'ının enerjisi bu yönde. İletişim kurma isteği kişi de çok fazla.
Bunu eylemselliğe dökebildiği gibi dökemeyenler varsa da yani bilin ki çok istiyor ve sevilmeye ihtiyacı var. Gerçekten hani evet anne şefkati görüyorum. Annemdeki o koşulsuz acıyarak, koruyarak sevecen tavrını ve şefkatini hissediyordum ama senin tarafından da sevilmeye ihtiyacım var ve kendi dünyamda ciddi olarak bunları yapamamam, yaşayamamamın bir öfke patlamasında yaşıyorum dediği bir duygu ve düşünceden de bu gece ilerliyor canlarım. Evet, süreçler bu yöndeydi. Duygu düşünceler bu yöndeydi. Bir tane de sizler için meleklerden mesaj alalım. Der ki aşk tanrısı ve şöyle diyor. Yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusunda açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşk bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver dedi. Bizler de ne diyoruz o halde? Biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Yarın sabah 9 diyoruz Allah nasip ederse. Hepinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.